Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz bugün arkadaşlar. Minecraft'ta Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz Bedwars'lara. Yine craftrise sunucusundayız. Ee, yanımızda patlıcan. Aa, ne olmuşum ben? Gri olmuşum. İki yanımızda duruyor, bir yanımıza rushlıyorlar şu anda. Ben hemen yatağımı kaplayacağım. Şöyle end taşı ve tahta aldım klasik. Ve şu tarafımız kırıldığına göre ben de öbür tarafımızı araştıracağım. Normalde ben bu haritada çaprazı araştırdım. Ee, bu arada Craftrise'daki Bed Wars solo haritaları, ay Bed Wars iki kişilik haritaları soloya da eklenmiş. Onu fark ettim ben de. Ee, adam boşluğa mı düştü? Ne oldu? Kim kimi kırdı şimdi anlamadım. Biz de yan tarafımıza gideceğiz tabii ki. Adam yünle kaplamış, kırıyor üstüne. Daha güzel bir kaplama yapacak olabilir. Şöyle fireball alayım. Yetmezse uçarım. Bakalım neyle kapladı adam. Tam hala yünle kaplıyor abi. Niye kırdın o zaman? Komşumuz biraz armuta benziyor. Tamam, şimdi hemen öyle görünce. Aa, bizim yanımız elmas. Elmas bizim yanımız, tamam. Gökyüzü değil. Elmas bizim yanımız. Elmasa rushlayan gökyüzü. Yani demin boşluğa düşen rushlayan adamdı aslında. Bakın hızlı yolumu da geliştirdim ha, bayağı hızlı yapıyorum. F P S'im gördüğünüz gibi artık gayet iyi. Katil kim videosunda pek söylemedim ama fark etmişsinizdir herhalde. Adamın yatağı kırıldı. Hop, şöyle patlıcana doğru bir uçuşumuzu gerçekleştirelim. Patlıcanı kırışımızı da gerçekleştirelim. Adam dünyadan haberi yok. Şöyle çır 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 öldü. Tamam. Of, direkt set çekmelik malzeme. Ve çektim abi setimi de. Şimdi direkt base'e dönmem lazım. Yoksa ben de kırılacağım. Nasıl biriktirdin lan o fırından o kadar malzemeyi? Kırılmasam bile e, rushlayıp kasılacağım. Ortaya rushlayıp. O yüzden tamam, bu da bir base'e dönüş yöntemidir. kırk elli demir boşa gitti de şimdi fırına bir çökeceğim. kırk sekiz tane demir çıkacak. O yüzden sıkıntı yok. Bayağı da bir altın çıkacak. Aynen. Ne oldu? Oyun dondu. Heh, düzeldi. Lag oluyor. Lag olunca böyle Discord'dayım şimdi bir siliyorum kendimi, susuyorum. Belki şey de gitmiştir diye. Discord'da gitmiştir diye. Genelde öyle oluyor çünkü. Ama video, video olduğu için, videoyu da internetten almadığım için internet gitse bile video devam edecek yani. Şöyle hızlı bir şekilde Diamond'a geldik. Bir keskinliğimizi açalım o zaman artık. Gökyüzü ortada. Gökyüzüyle mango ortada kapışıyor. Abi ortaya geç kaldım sanki gitmek için, değil mi? O zaman bir keskinlik artı tuzak açıp şeye rushlayacağım. Herkes ortada. Dediğim gibi o zaman gökyüzünü bir kırma vakti gelmiştir. Şöyle, şöyle. Ne olur ne olmaz şunları da alalım. Tamam. Şimdi bir gökyüzünü kıralım. Bugün yeterse ikinci partı da atmayı düşünüyorum Bedwars'ta. Yani bilmiyorum. Kısa mı sürer, uzun mu sürer?
Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Ya yapma be. Kırıldı, kırılmış adama gidiyorum şu anda. Ben de Mango'nun yanına giderim o zaman. Tamam. Güzel güzel. Aa, burada da malzemem varmış benim. on iki tane altınım var ekstradan. Şu altınları aşağı atalım. Hızlı bir şekilde Mango'ya ilerleyelim. Mango da beni... Aa, Mango birazcık salak galiba. Yatağı hala yünle kaplı. Bir şey diyeceğim. Mango obsidyen olabilir mi? Şöyle bir yukarı doğru çıkıp bakacağım. Aa, yatağı açık lan. Nasıl obsidyen olsun? Giderim kırarım. Adam gel beni kır diyor. Buradayım diyor yani. Şimdi Creeper ortaya gittiyse öncelikle hedef Creeper'dır. Creeper ortaya gitmiş. Mango için öncelikle hedef Creeper, düşüyordum az daha. Hop, kırıldım Mango, geçmiş olsun. Ee, dön bakalım dönebiliyorsan buradan. Hadi. Geliyor vallahi geliyor lan. Attım mı? Atamadım be, adam shift'e bastı. Aa, şey, yine orada gördüğünüz gibi birazcık lag oldu. Lag olmasa alırdım gibi bir şey söylemeyeceğim. Belki de alamazdım, o belli olmaz. Olasılıklar, olasılıklar. Şimdi gidelim bir. Şöyle şu şekilde. Valla şey, ses geliyor birazcık. Bana geliyor, rahatsız ediyor. Ne ses olduğunu söylemeyeceğim. Belki size gelmiyordur. Geliyorsa duyuyorsunuzdur zaten. Umarım size gelmiyordur. Şöyle şöyle, tamam. Bu adam beni kırması biraz zor. Yani bilmiyorum adamın P V P'si nasıl, dediğim gibi. Yine ön yargılı ön yargılı konuşmayacağım. Şöyle bir tane daha fireball alalım. Bunu da chest'e koyalım. Adam gelmiş abi, görünmez herif. Görünmez herif elinde T N T tutuyor. Kıramaz. Kıramaz, kıramaz, kıramaz. Buradayım ben. Ben buradayım. Hop. Aynen kardeşim benim, aynen. Burada nerede? Mal. Kendi yerini belli etti. Ah, kıram e, kesemedim. Allah'ım. Kaçma. Kaçma, kıracak. Ya kırsan ne olacak be, geberdin işte. Be be. Allah Allah. Adam illa diyor ki öldür beni diyor. Öldürdüm işte kardeşim. Şimdi birazcık zor zorlayacak bu bize yatağımızın kırılmış olması. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen ortaya doğru yol alalım. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor ortaya. Gelmiş bile olabilir yani. Şöyle bir güzellik var. Yatağım kırıldığı için artık hiçbir sıkıntım yok. Ya hiçbir sıkıntı yok derken tam ölürsem oyun bitiyor da. Hani base'imi koruyacağım aman aman gibi bir sıkıntım yok. İstediğim yerde istediğim şekilde cirit atarım yani. Hiç de bir şey olmaz.
Ay. iki. Tamam. Ortada sekiz tane çıkacak. Bayağı geliyor ya. Muhtemelen o ses size de geliyordu. Umarım gelmiyordur. Hayır, yapma. Ah abi odaklanamıyorum. Sesten odaklanamıyorum. G G. G G yazalım bize. Ya bu kap, bu part kesinlikle kısa oldu yani. Bu kadar kısa bir part görmemişsinizdir hayatınızda. Bence iyi oynadım ama. O zaman ee, şu ödülü de bir alalım. Günlük giriş ödülü. Kutu, kutu açmıştım geçen. O zaman ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci partta yine solo girdim. Aslında dörtlü girecektim de e, dörtlüde ne bileyim takım sıkıntısı çok oluyor. Yani takım güzel olsa bile ne bileyim bana şanssız geliyor ya. Mesela ben demirci almadığım zaman kimse almıyor. Ben aldığım zaman herkes alıyor. Bir el denedim zaten dörtlü biraz önce. Olmadı. Yani kazanamadığımızdan değil. Takım çok kötüydü. Ben de dedim yine solo en iyisi solodur. Mesela deminki elde kazanamadım ama koyacağım muhtemelen o video, onu videoya. Abi. Ne var? Ne var kardeş burada? Ne oluyor lan? Aynen aynen. Sen çok haklısın. Bak kırdın şu anda bak. Yatağım kırıldı bak. K G sıfır altı adlı oyuncunun yatağı kırıldı. Malcraft. Chat'te bir şey baktım da. Hop şöyle koyalım blokları. Evet, bugün birazcık bende lag var sanırım. bin dört yüz altmış iki M S diyor da o kadar da değil. O kadar da değil abi. Haydi geçmiş olsun. Evet, bugün birazcık bende lag var dediğim gibi. O kadar dediği kadar da yok ama var. Yani bak şu an yok mesela, özellikle P V P'ye girerken lag oluyor. Bunu ben hep arkadaşlarıma derim, inanmaz, inanmazlar. Savaşa girdiğimde bir oyunda ya da P V P'ye girdiğimde bende daha çok lag oluyor nedense. Bu da bu videoda kanıtıdır yani. Of, o demir set senin, sen nasıl bir salaksın lan? Hop, aa, vuramadım lan. Ya abi vursaydım çok iyi olacak. Aa, ben niye demir kılıç aldım ya? Elimde düşerken gördüm ben. Set diyelim ki daha. kırk. Güzel. Yine beni kırabileceğini sanarak geldi. Abi iki canı var. Kırsa bile hiçbir şey yapamaz. Direkt öldürürüz. O Golden Apple seni kurtarmayacak işte. Güle güle. Solunda öldürdüm ya. Yarım saattir uğraştırdı. Demircim yok mu benim? Var. Şunları bir sandığa koyalım. Daha da bir tane daha almayayım şey artık. Şöyle şöyle. Güzel. Bir, sak bir, bir sakka ne ya, bir dakika. <laughs> Dakika ile saniyenin karışımı sakka. Şimdi elmasa gidelim. Kılıç al. Bir tane de biraz daha blok al. Bir tane de biraz daha. Şimdi o bir elmas, elmas elmasıma geliyor. Denkleme bak, elmas elmasıma geliyor. Sonra da bana gelir herhalde.
Vazgeçtim. Düşmesi benim için çok iyi oldu ama gerçekten. Şu elmasları alıp döneceğim. Elmaslarım tehlikede şu anda. Ee, keskinlik. Bir de aa, Creeper yanım lan. Creeper'a mı gitsem? O da düştü. Abi gitsem ya da bana geliyor dediğim herkes düşüyor. Benimle ilgisi olan herkes düşüyor. on dört. Şöyle artık setimizi alalım. Biraz daha blok. Bayağı bloğum oldu. Bir de bombam da var. Güzel. İki tane ateş topu. Bombe. Şöyle şu yolları da yapalım. Hatta birazcık şöyle yapalım. En azından gelirken zorlansın birazcık yani. Çok zorlanacağını düşünmüyorum. Abi sen nasıl birisin? Ha. Oha, dokunamıyor lan adam. E, teşekkür ederim. Bunlar neymiş burada? yedi. Obi yapacağım direkt. Hile açmış velet seni. Tabii canım. Doğrudur. Bakın arkadaşlar, mouse sesini duyacaksınız birazdan. Ama e, ben hile açmış dediklerine o kadar gücenmiyorum. E, çünkü neden? Demek ki bir hile kadar iyi oynadığımı gösterir bu bana demeleri. Bunu demeleri. Kimine göre velet olabilirim, o doğrudur. Yaşım daha küçük. Ama bu arkadaşın yaşının benden küçük olduğuna eminim. Onu da söyleme, söylemeden geçmeyeyim. Ya benden küçük ya da benimle aynı. En fazla bir yaş büyük olabilir benden. Şimdi abi adam geldi kıracak. Nerede? O bederi, o bederi veremem adama. Sen bir geber bakayım. Allah Allah. Şimdi bir saniye, mouse'un sesini bir duyurmak istiyorum size, bakın. Şu an mikrofonun içine koydum mouse'un resmen. Ya elimde on üç on dört yapıyorum yani, öyle söyleyeyim. G P S limitini çok kez açtığım oluyor. Hemen hobimizi yapalım artık boş yapmadan. Yani demek ki hile kadar iyi oynuyorum. Doğrudur. Bana hile avcısı derler. O kadar ego yapmaya gerek yok da hile öldürmüşlüğüm de var yani. Şu yünleri kıralım. Şöyle yerine bundan koyalım. Şöyle. Tamam. Şimdi Creeper'a mı gitsek? Elması bence bitirelim önce. Hile olduğumu düşündüğü için otomatik olarak morali düşecek. Daha az vuracak. Zaten vuramıyor. Elmas bana nereden gelmiş? Gördüm. Selamun aleyküm. E bu dona dona geliyor bu. Senin bana senin bana hile demeye hakkın yok. Sen dona dona geliyorsun. Bombası var. Sen dona dona geliyorsun. Öl. Senin bana hile demeye hakkın yok şu anda. Zaten lagın var. E senin yatağın açık. Öbür beni kıracak ya. Abi çok riskli şeyler yapıyorum ya. Aha bende lag var. Şu anda bende lag oluyor. Mal.
Hadi bakayım. Güle güle. Şöyle B B yazalım. <laughs> Reportluyordur muhtemelen beni şu anda. Reportlasın, belki banlanırım ya hileden falan. Gördüğünüz gibi normal insanlar gücenir ama ben bana hile dedi, keyfim resmen bir, bir, bir tık daha, zaten keyfim yerindeydi, yine yerine geldi. İyice oturdu yani yerine. Yerini yaptı oraya. Poposunun izi çıktı yani otura otura keyfimin. Allah razı olsun adamdan. Şimdi sıra Creeper'da. Creeper deli gibi defans yapıyor. Onu da bir bitirelim. İkinci oyunda win oldu ya. Win win win. Haydi bakalım. Adam beni kırmaya mı gitti lan? Olabilir. O benimki. Yatağın içine saklanıyor bence bu. Oo, bu da o bir lan. Ana. Sıkıntı büyük. Hemen kazma alalım. Normalde ee, demir kazmayla kırmaya çalışırdım da. Aha, adam boşluğa düştü. Hızlı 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 hızlı. Doğdu şu anda. Kırdık. Güzel. Kırdık. Gel. Gel seni de bir öldürelim. Şöyle hoppala. G G. Chat oto duyuruya açık olduğu için direkt oraya yazıyor. altı öldürme üç kırmayla birinciyiz. Deminki oyun gözüküyor mu? O, o, ay, gözükmüyormuş. Evet. Bu da astronomi dansı. Normalde benim kafam olacaktı. Burada ejderha var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, gördüğünüz gibi bu sefer de sizin için iskelet oldum. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.